Merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynayacaktık?
Crazy Taxi.
Crazy Taxi oynayacağız. Ve bu cezalı bir yarışma olacak. Yenilen ve acılı bu.
Aynen.
Biz birkaç tane yedik.
Aynen, hatta içine acı biber kattık. Azıcık. Oynamıyor ki. Alaaddin.
Ne Alaaddin'e?
İçinde var. Crazy Taxi bak.
Crazy Taxi'yi açtık.
PC'de Crazy Taxi PC yazıyor. PC demek. Yani bilgisayar demek. Değil mi?
Bilmem.
Utkucuğum.
Kerem alabilir miyim şunu?
Hı, al.
Bir şey.
Evet, oyunumuz başlıyor değil mi Utku?
Evet.
Hey, hey, come on over, have some fun with Crazy Taxi.
Crazy Taxi başlıyor.
İlk önce şöyle
Zaten birçoğunuz Crazy Taxi'yi biliyordur.
orijinal yapacağız biz. Süreyi 1000 dakika.
O kadar da yapmayalım.
1000 dakika. İlk kim oynasın?
Ben oynayayım.
Tamam, ben oynayayım ilk, olur mu?
Tamam.
Tamam. Şöyle süre veriyor hatta. Ben şunu seçeceğim.
Ne bunu seçeceksin?
Bunu istiyor. Arabası güzel. Bakalım ilk ne kadar bakalım kim daha çok müşteri alacak değil mi Utku?
Okay, let's play it cool.
Evet.
Nereye gitti?
Bunlar salak salak bir de süre tutuyor. Geri zekalı oldukları için.
Yol veriyormuş. Onda bile yavaş gidiyor. Geldik sayılır.
Ve geldik.
Evet, geldik, hatta bir arabada soktuk.
Serious Doing my job.
Şöyle Speedy yazınca iyi anlamına geliyor Speedy. Allah Allah, niye?
Süreyi yetiştiremeyince de arkadan atlıyor.
Ben şu an bir müşteri.
Cool. Okay, let's go. Okay, better hang on.
Ben şu an bir müşteri yaptım.
The wrong way.
Make a right. Okay, we're gonna bust.
Evet şuradan.
Oh, yeah! Hey, yo!
Biliyoruz.
No! Are your eyes closed?
Arabalara izin vermiyor ama işte.
Go that way!
Yukarıdaki ok da yönü gösteriyor.
Kanka çok yavaşsın.
Yandaki geriye doğru giden sayaç da süreyi gösteriyor.
Go that way! That way, right? See ya. Have a good day.
Normal deyince işte normal.
Not bad.
Bakalım şu an 2 oldu değil mi? Durum.
And damn it! You're tough enough. Let's go.
Parking stop.
Son, you nearly killed me.
Tren yoluna gidiyor.
Hey, I want to go to the station. Okay. You ready?
Bakalım dönüş var mı hiç?
Oh!
Bak al dedi.
Watch it, honey. You better be more careful.
Salak çünkü.
What? Okay.
Yönlendireceğiz abi, biliyoruz biliyoruz. Şurada çıkarsan bismillah.
Oh, dude!
Abi dönecek yer yok.
You're going the wrong way. Follow the arrow.
Çocuklar sesimiz az gelmiş olabilir.
Aynen ama oyunun sesi fazla geliyordur kesin deme.
Okay.
Aynen. Şu an Kerem iyi gidiyor.
Come on now.
Hiç kaçırmadan.
Can't you see? Hey, come on now, move it. Okay. You ready? Oh! Watch it, you dork! Yo, dude!
Galiba bunu yetiştiremeyeceğiz ama yetiştirme ihtimali acayip fazla.
Yo, go straight! Okay. You ready? Ouch! Come on now, pay more attention. Oh! Watch it, honey. You better be more careful.
Arabalar olmasa tek biz olsak tabii yetiştirme ihtimalim çok olacak değil mi?
Come on now, pay more attention.
Şimdi
Yetiştireceğim inşallah.
Yo!
Mal kamyoncu çok az verdi.
Will you calm down?
Gördünüz.
Oh, damn. Come on now, look at the time.
yetiştiremeyince
You suck!
Slow vermiyor. Hiç biliyorum amca.
amca da göster hiç yetiştiremeyince ne oluyor?
Mesela hiçbirini yetiştiremediğinde
Böyle arkadan atlıyor.
bir de sana bug veriyor. Bug da çok kötü. Ben şu an 3 müşteri götürdüm. Saniyemiz bayağı da çok küçüldü, bilmiyorum. Evet çok yaklaştık. Çok. Pizza yemeye gitmiş bu amca. Pizza bize.
Ne yapacaksa da pizza da.
Doing my job. Hi, hurry over here.
Evet.
Denizin içinden de geliyor bazen Kerem.
Aynen bazen.
Ama onlar bir şey yapmıyor.
Bak denize geliyorum. Ama bu başka bir tane deniz var. Onun içinde köpek balığı oluyor. Bunda olmuyor. Evet, şimdi size süper bir şey göstereceğim.
Evet.
Ha, ilk defa geldim. Ya abi ya. Yaptım değil mi? Yakışıklı gelecek.
Let's go.
Yani kızmış ama.
Ceza.
Okay, you ready?
Şu an bayağı iyi gidiyor Kerem.
Okay, you ready?
Kısa yoldan da toprak. Yani kısa yol.
Wow, what did you idiot?
Abi nerede dönüş var?
Denizden gitsene.
Zaten öyle yapacağız. Öyle yapıyoruz.
Okay, you ready?
Abi dönüş bulduğum her an döneceğim ya, biliyorum ya.
Make a right. Okay.
Dönüş bulamadım ki.
Vallahi gidiş de bulamadık. Şimdi atlayacak galiba.
Biz de atladık. Uf, gördünüz değil mi?
Adam bak şimdi böyle atlıyor. Bat veriyor. Ve arkadan böyle atlıyor.
Ben şu an bir buçuk yapacağım. Değil mi?
Aynen.
Hey, yo!
Sen de yeme cezadan.
Ay çok acı.
Bunu da yapamayabilirim değil mi?
Bunu süre.
Bakın.
Come on now, can't you see?
Ceza.
Yo!
Çocuklar biraz bekleteceğiz.
Yo!
Ben yapamayacağım.
Yo! You worry too much.
Ben bunu yapamam.
Yine bat dedi.
Ama oyun biraz zor arkadaşlar.
Siz de yükleyebilirsiniz.
Ben bunu 5 yaşında mı ne oynuyordum ya.
Vardı o zamandan beri bilgisayarda bizim.
Okay, we're gonna fly.
Sen de yüklesene bilgisayara.
Çocuklar ben eve gidince Minecraft videoları falan da çekeceğim. Hunger Games videoları, mod tanıtımları falan da çekeceğim.
Var, geçen bütün modlar yüklenmiş. Utku o zaman tatildeydi değil mi?
Evet, bütün modlar silinmiş.
Okay.
Gördüğünüz gibi tren yoluna gidiyorum.
1.8, 1.6, 4, 1 bütün Minecraft'ların sürümlerini çekeriz inşallah. Hepsi var çünkü.
Evet kanka, sonunda atlamalık bir yere geldik.
Okay.
Atlamalık bir yer. Bak göreceksiniz şimdi atlayacağım. Atlatacağım sizi. Denize gireceğiz şimdi.
Get it to next time. Not bad.
Bir denizi göstereceğim işte size.
Wait, you gotta pick me up.
Ha, şura nere ki? Kanka. Bu ne ki?
Hakikaten ne?
Ha, o başka yermiş. Bir de denizde gitmesi çok yavaş. Balıklar da var. Oyun çok güzel. Ama Minecraft daha güzel değil mi?
Aynen. Balıklar falan da var.
Bazen insan da çıkabiliyor.
Suyun içinde bir de nasıl boğulmuyorsa.
Nefes alıyordur ya şnorkelle. Evet geldik geldik yapacağım yere geldik.
Şnorkel bile yok.
Kanka biliyorsun değil mi?
Aynen. Çocuklar gördüğünüz gibi aralık var orada.
Wait, you gotta pick me up.
Woo!
Bir tane atladık.
Oley! Şuradan çıkıyor. Ben geri kalan süreyle işte
Aren't you in a hurry? Get in.
Camper Subway Surf de çekeriz hatta. Değil mi?
Aynen.
Okay, we're gonna fly. Okay.
Ben şu an 5 yapacağım.
Niye?
Müşteriye. Bak tren gördünüz değil mi arkadaşlar?
Okay. Calm down and relax.
Bayağı arkadaşlar.
Baya acı.
And damn it! You're tough enough. Let's go. Son, you nearly killed me. Yo, take me to town Okay.
Bir yerden bile acı geliyor. Çünkü biz buna şey yaptık değil mi? Acı sos falan yaptık.
Dude, go that way. Okay.
Evet.
Yoksa normalde hiç acı değil, değil mi?
Aynen. Yandım. 13 dakika olmuş.
Aha!
Hey, you're going the wrong way.
Yeah! Come on now, can't you see? Oh, watch it, you dork! Come on now, move it! Okay, you ready?
Ne biçim gidiyorsun? Nereye gidiyorsun abi ya?
Yeah!
Abi demeyeyim şimdi. Kızar mızar.
Hey, yo!
Geldik be.
Come on now, move it!
Ben yapamam yani.
Count on the next one.
O kadar süreci yetiştiremem.
Come on now, look at the time. You
Kerem ben oynamayacağım.